Bu arkadaşlarım, e, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. E, bu yıl maalesef e, yıkıcı depremin etkisi altında bir sekiz Mart geçiriyoruz. Basın açıklamamız da Türkiye Barolar Birliği Kadın Komisyonu e, tarafından düzenlenmiş ortak bir basın açıklaması. E, TÜBAKKOM basın açıklamamızın başlığına deprem de şiddet de kader değildir başlığını uygun görmüşler. Biz de aynı kanaatteyiz. Deprem de şiddet de kader değildir. Dünya kadınlarının tarih boyunca kadının insan haklarını ihlal eden düzenin değişmesi, eşit ve şiddetsiz bir yaşam için haykırdığı sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü bu yıl depremin yıkıcı gölgesinde kaybettiğimiz canlar için mücadeleye devam ederek karşılıyoruz. İçinde bulunduğumuz afet döneminde toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanamamasının yarattığı sakıncalar, deprem felaketinden sonra çok daha vahim ve net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Afetin yarattığı mağduriyetler, kadınların barınma, kıyafet, yemek ve hijyenik ihtiyaçlar ile nakdi yardımlara varana kadar yaşadığı eşitsizliklerin yanı sıra haklarına erişimin de imkansızlaşması konusunda yaşanmaktadır. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde kadınların haklarına erişim için atılan adımların birer birer geriye gittiğine tanıklık etmek durumunda kaldık. Toplumsal cinsiyet eşitliği temeline kurulu İstanbul Sözleşmesi için alınan yargı kararları, henüz oyuncaklarının ayırdına varamayacak kadar küçük yaşta bir kız çocuğunun sözde evlilik adı altında yıllarca cinsel istismara maruz bırakılmış olması ve bunun gün yüzüne çıkması, mevcut yasaları uygulamak yerine kadınları ayrıştırma amacı güderek yapılmak istenen anayasa değişikliği ve artarak devam eden erkek şiddeti nedeniyle katledilen onlarca kadın hepimize haklarımızı korumak için çok daha fazla mücadele etmemiz gerektiğini acı bir şekilde göstermiştir. Bu sebeple kadınların derinleşen mevcut sorunları karşısında hak savunucusu olarak biz kadın avukatlar, toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti önlemek için mücadelemize devam edeceğimizi bir kez daha kararlılıkla sizler önünde de haykırıyoruz. Bir kez daha Medeni Kanun'a ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya dokunulmamasını, İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe konulmasını, yasaların etkin bir şekilde uygulanmasını ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak politikaların oluşturulmasını talep ediyoruz.
Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu olarak uzun mücadeleler sonunda elde edilmiş kadın hak ve kazanımlarında kayba neden olacak her türlü girişimin karşısında olacağımızı bir kez daha ifade ediyor. Kadın haklarının teminatı olan Atatürk devrimlerine ve laik cumhuriyetimize bağlılıkla mücadelemizi ve dayanışmamızı sürdüreceğimizi kamuoyuyla saygıyla paylaşıyoruz. Teşekkür.